Eşref Rüya dizimiz bir an önce başlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Eşref Rüya dizisi yeni sezonuyla izleyicileri yine ekran başına kilitlemeyi başardı. Duygusal yoğunluğu yüksek sahneleri, karakterler arası gerilimleri ve beklenmedik yüzleşmeleriyle sezonun ilk bölümleri, dizinin kemik izleyici kitlesi kadar yeni takipçilerini de derinden etkiledi. Yeni sezonun en dikkat çeken detaylarından biri, Eşref'in uzun süredir bilmediği gerçeklerle yüzleşmeye başlayacak olması. Geçmişin gölgeleri artık saklanamaz hale geliyor ve sırlar teker teker açığa çıkıyor. Eşref'in Nisan'a ilk tepkisi sert olacak. Hayal kırıklığı, öfke ve ihanet hissi onu derinden sarsacak. Nisan'ın itirafı sırasında Eşref'in yaşadığı duygu geçişleri ekran başındaki izleyicilere de geçecek kadar etkileyici olacak. Nisan'ın hikayedeki rolü bu sezon belirgin şekilde değişiyor. Eşref'in geçmişle yüzleşmesi kadar Nisan'ın da kendini affettirme çabası sezonun en çarpıcı dinamiklerinden biri olacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup, bildirimleri açıp videomu beğenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.